Döviz bürolarının önünde kuyruklar uzayınca Merkez Bankası'ndan dövize tam saha baskı geldi. Dün geceden beri arka arkaya önlemler, kararlar açıklanıyor. Amaç piyasaya, vatandaşlara, şirketlere döviz aldırmamak. Dün gece bu yönde ilk adım Merkez Bankası'nın sekiz ay sonra ilk kez Türk lirası uzlaşmalı vadeli döviz satım işlemi gerçekleştirmesiyle atıldı. Bu da başlangıçtı. Bu işlem şu anda bir döviz talebi yaratmıyor. Bir türev işlem. İleride bir tarihte işte döviz satımı gerçekleşecek. Şu anki döviz talebini azaltan bir işlem. Ardından sabah eski bankacılar diğer önlemleri açıkladılar. Mesela bunu size Evren Kırıkoğlu'ndan aktarıyorum. O da eski bir banka hazinecisi. Merkez Bankası'nın aldığı önlemler bir bir kere her bankaya kendi özelinde belirli bir forex işlem limiti tanınması. Yani forex işlemlerinde limit artık geliyor. Belirli bir limitin üzerinde bankalar döviz alım satım işlemi yapamayacaklar. İki, altı haftaya kadar forward yapılmaması, yani altı haftanın altında vadeli döviz satımı işlemi gerçekleştirilmemesi. Üç, altı hafta üç ay arasında piyasada anlık döviz talebi yaratmayan, biraz önce gördüğümüz videonun başında gördüğümüz ve teknik ismi N D F olan ürünlerin, finansal enstrümanların kullanılması, Türk lirası uzlaşmalı vadeli döviz satım işlemi kastediliyor burada. Ve ayrıca dördüncü önlem yine Merkez Bankası'ndan yine tam saha markaj, üç ay sonrası vadelerde normal forward yapılabilmesi, ancak bu işlemlerin de bankaların kendi forex işlem limitini tüketerek gerçekleşebilmesi. Yani belirli bir limitin üzerine çıkarsa bu forward işlemini de yapamayacak bankalar. Yani vadeli döviz alım satımı yapamayacaklar. Ve sonuncusu, son önlem bu sabah öğrendiğimiz forex işlemlerinin yine yalnızca öğle saatleri arasındaki kısa pencerede gerçekleşebilmesi. Yine yalnız diyor Evren Kırıkoğlu, çünkü bunu bir yerlerde hatırlıyoruz. Nerede hatırlıyoruz? Mayıs seçimleri öncesinde Nurettin Nebati'nin Hazine ve Maliye Bakanı olduğu dönemden hatırlıyoruz. Ve sadece bu da değil, tam saha markaj devam ediyor. Bunu da Şenol Babuşçu açıkladı. Ziraat Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı. Bankalara telefonla spread talimatı. Merkez Bankası'nın telefonla bankaları arayarak döviz satışında yüksek spread, yani alım satım makası, dünkü videoda görmüştük. Çok arttı son günlerde. Bunu Merkez Bankası'nın istediği iddia ediliyor diyor Şenol Babuşçu. Ve bu arada yani bu dövize yönelik bir önlem değil ama genel olarak yine tam saha markaj kapsamında, tam saha baskı kapsamında değerlendirilebilir. Yine dün gece bunu da öğrendik. Merkez Bankası kredi büyümesini azaltmaya yönelik yine bir dizi önlem açıkladı dün gece. Bir kere birincisi ticari krediler için, yani şirketlerin aldığı, kullandığı krediler için yüzde iki buçuk olan aylık büyüme sınırı bankalarda yüzde ikiye indirildi. Daha az artık şirketlere ticari kredi verecek bankalar ve faiz yükselecek. Zaten çok yüksekti. İki, İhtiyaç kredilerinde biz bireylerin kullandığı yüzde üç olan aylık büyüme sınırı da yüzde ikiye düşürüldü. Yine bireysel krediler önümüzdeki dönemde daha da azalacak. Taşıt kredilerinde yüzde iki sınırı korundu.
Arka arkaya önlemler. Bütün bunların arkasındaki temel sebep işte dünkü videoda gördüğümüz döviz bürolarının büfelerinin önünde gerçekten uzayan kuyruklar. Dün mesela kapalı çarşıda çifte kuyruklar bir altın tarafında bir döviz tarafında olduğunu gidenler anlatıyordu. Günlerdir böyle sadece İstanbul'da kapalı çarşıda değil birçok başka kentte bu durum var. İşte Merkez Bankası tam saha markajla bunun önünü kesmeye çalışıyor ama markaj da nereye kadar, yani su akar yolunu bulur diye de çok güzel bir atasözümüz var. Ve bu arada Reuters'in geçtiği bir başka haber, Merkez Bankası döviz talebinin kaynağını anlamak için bankalarla görüştü. Merkez Bankası'nın artan döviz talebinin kaynağını anlamak için dün bankalarla telefonda görüştüğü haberini geçmiş. Yani şimdi bunu öğrenmek için, bunun sebebini anlamak için bankalar aramaya acaba gerek var mı? Morgan Stanley, Amerikan Yatırım Bankası bir Türkiye'ye dair bir kısa bir rapor yayınladı. Döviz talebindeki artışın sebeplerini inceliyor bu kısa değerlendirmede. Morgan Stanley'e göre Türkiye'de işte son haftalarda çok hızlı biçimde artan döviz talebinin arkasındaki üç sebep. Birincisi seçim belirsizliği Morgan Stanley'e göre. İkincisi kur korumalı mevduattan çıkışlar. Biliyorsunuz T L'den dönüşümlü K K M yasaklandı. Artık açılamıyor. Ve oradan çıkan mudilerin işte bir kısmı dövizi tercih ediyor. Ve üçüncüsü, bu önemli, mevduat faizindeki düşüş. Morgan Stanley'in saptaması çok doğru. Yani Merkez Bankası bunu anlayamamış ama Morgan Stanley anlamış. Bu arada Morgan Stanley'deki uzmanlar, uzmanlardan biri en azından eski bir Merkez Bankası uzmanı. Ve Fatih Özatay da aynı şeyi söylüyor. Fatih Özatay kim? O da Merkez Bankası'nın yine geçmiş dönemlerdeki başkan yardımcılarından biri. Şu anda profesör doktor. Diyor ki, onun da bugün sosyal medyada paylaşımı vardı. Asıl sorun mevduat faizinin yüksek olmaması. Gerçekten şu anda bence de asıl sorun Türkiye'de döviz talebinin arkasındaki temel mesele de bu. Mevduat faizi çok düşük. Yani şimdi Merkez Bankası'nın verilerinde yüzde ellinin üzerindeymiş gibi gözüküyor. Mehmet Şimşek de Hazine Maliye Bakanı da pazartesi günü canlı yayında yüzde elli mevduat faizi var dedi ama gerçekte şu an bankaların bireylere, vatandaşlara hatta şirketlere önerdiği faiz K K M'den dönenler için değil, standart müşterileri, mudileri için çok daha düşük. E şu anda enflasyon kaç? yüzde altmış yedi TÜİK'in enflasyonu ve şimdi Ocak ayında beklentilerin üzerinde çıktı. Şubat ayında beklentilerin üzerinde çıktı. Mart'ta, Nisan'da beklentilerin üzerinde çıkmayacağının bir garantisi var mı? E şimdi bu koşullarda kim mevduata parasını koyar? E ne yapacak insanlar? Ya harcayacak. Harcamak da talep demek. Talep de ek talep, enflasyonist baskı demek. Ya da döviz alacak veya altın alacak. İşte Anadolu topraklarında Osmanlı'dan, hatta belki daha da eskiden bugüne yüzyıllardır insanların temel enstrümanı, hele ki altın fiyatlarının yükseldiği dönemlerde. Altında rally var zaten. Bu da işte vatandaşı gram altın almaya itiyor. Altın tarihin en yüksek seviyesini gördü ve şimdi orada duraklamış durumda bugün itibariyle. Cuma gününü tarım dışı istihdam bekliyor. Aslında bugün de Önemli bir veri ve önemli bir konuşma vardı. Fed'in başkanı Powell, dünkü videoda aktarmıştım. Bugün Kongrede Temsilciler Meclisi kanadında, komisyonda, Finansal Hizmetler Komitesi'nde konuşma yapıyor ve yapacak ama bu konuşmasını konuşma başlamadan önce Fed yayınladı yazılı metnini ve piyasalar bu metin, yani Powell'ın bugün yapacağı konuşmanın daha önceki son dönemdeki konuşmalarından hiçbir farkın olmadığını gördü. Kısaca özetle dedi ki bu sene bir noktada faiz indirimi yapacağız ama bu verilere bağlı olacak. Enflasyonun düşmesini bekliyoruz. yüzde ikiye doğru gitmesi gerekiyor. Bunu gördüğümüzde bir noktada bu sene faiz indirimlerine başlayacağız. Yani burada aslında hiçbir yeni şey yok. Dolayısıyla ons altını etkilemedi. Ons gümüşü de çok fazla bugün etkilemedi. A D P'nin özel sektör istihdamı açıklandı. Amerika'da tarım dışı istihdama zaman zaman ışık tutan bir veri. Yine iş gücü piyasasının nasıl gittiğini gösteren veri. O beklendiği gibi geldi. Hatta beklentilerin biraz altında geldi. Beklenti geçen ay Amerika'da özel sektörde yüz elli bin kişinin işe girdiğini açıklanacağı yönündeydi. yüz kırk bin kişinin işe girdiğini açıkladı. Bu veriler sonrasında ons altın iki bin yüz otuz altı dolarda, kapalı çarşıda gram altın iki bin iki yüz seksen beş lirada. Şimdi kapalı çarşıda gram altının fiyatının daha da yükseldiğini gördük. Nasıl oldu bu iş? Çünkü dolar yükseldi. Yani biliyorsunuz gram altın yurt içinde hem ons altına göre hem de tabii ki ithal ettiğimiz için altını dolara göre fiyatlanıyor ve bugün dolar bankalar arası piyasada otuz bir lira yetmiş üç kuruşa geldi. Kapalı çarşıda otuz iki lira otuz iki kuruş akşam saatlerinde satış fiyatımız çarşamba akşamı. Yani aradaki makas hala güçlü biçimde bankalar arası piyasayla kapalı çarşı arasında devam ediyor. Bu fiziki efektif döviz talebinin çok güçlü olduğunun yurt içinde işareti. Dünkü videoda saat fiyatlarını görmüştük, lüks saatleri. En alttaki çizgi lacivert olan Rolex fiyatları, kırmızı ortalama fiyat ve yukarıdaki mavi, koyu mavi ve açık mavi Piguet ve Patek Philippe. Şimdi neden düştü saat fiyatları? İsviçre saatlerinin en büyük pazarı olan Çin'de ve onun parçası olan Hong Kong'daki talebin düşmesi. Çin'de ekonomi kötü gidiyor. Ciddi problemler var. Emlak sektörü krizde, dev şirketler iflas etti ya da iflasın eşiğine geldi ve Çin o geçmiş yıllardaki yüzde onluk büyümelerden artık çok uzaklaştı. Bu sene içinde bu arada büyüme hedefini açıkladı. Çin devleti yüzde beş. E şimdi bu koşullarda da Çin'de ekonomi iyi gitmediği için, o eski görkemli günlerinden uzaklaştığı için Çin'deki talep epey bir azalmış durumda. Financial Times'a göre asıl sebep işte bu. Borsa İstanbul'a geçmeden bu arada bugün dünyanın en güçlü pasaportları da açıklandı. iki bin yirmi dört yılı listesi. Bu Nomad Capitalist bir göçmenlik ama tabii zenginler için bir göçmenlik danışmanlığı şirketi. Onun verilerine göre en tepede İsviçre pasaportu var. Ardından İrlanda pasaportu. Üçüncü sırada ilginç bir ülkeyi görüyoruz. Portekiz. Ekonomisi öyle çok güçlü değil aslında Portekiz'in. Futbolu güçlü ama işte A B'nin gücü sayesinde dünyanın en güçlü üçüncü pasaportu Portekiz'de.
Ve Borsa İstanbul, ama bugün iyi haberler yok Borsa İstanbul'da. sekiz bin yedi yüz ellideki kritik desteğin altına indi, orada kapandı. Yarın belirleyici olacak. Bu biraz önce gördüğümüz Merkez Bankası'nın açıkladığı önlemler, kredi büyümesini yavaşlatıcı önlemler banka hisselerini kötü etkiledi. Bilişim ve teknolojide satış devam ediyor. Bugün ağır bir satış yedi. Özellikle son dönemde öne çıkan teknoloji hisseleri. Ve yine bugünün altı çizilmesi gereken önemli bir tarafı H S B C'nin ağır satışı devam etti. Yabancılar da mal satmaya devam ediyorlar. E, sıcak parayı bekliyor ekonomi yönetimi ve piyasalar ama sıcak para geleceğine Türkiye'den ufak ufak daha da uzaklaşıyor. Sabahtan başlayalım. Sabah sekiz bin sekiz yüz elli altıdan başladı ana endeks güne yüzde sıfır nokta sıfır beş eksiydi. Bir ara sekiz bin dokuz yüz sekize kadar çıktı. Sonra satışlar arttı, genele yayıldı. Spor endeksi dışında bütün sektör endeksleri ekside. sekiz bin yedi yüz otuz altıyı gördü en aşağıda ve sekiz bin yedi yüz kırk dörtten kapattı. yüzde bir nokta otuz bir eksi ana endeks. Bankalar yüzde bir nokta seksen dokuz eksi. Bunun sebebi işte bu kredi büyümesini yavaşlatıcı önlemleri Merkez Bankası'nın. Sanayi yüzde bir nokta elli dört eksi. İşlem hacmi yüz yetmiş beş milyar lira civarı. Pozitif ayrışan çok fazla hisse bugün yok. Koç grubu öne çıktı. Tüpraş, Ford Otosan, Koç Holding, Tofaş, onun yanı sıra yani Koç şirketlerinin yanı sıra altın sertifikası yine bugün hacimli pozitif ayrıştı. Ve belki BİM'i, Tukaş'ı ve Enka'yı ekleyebiliriz. Negatif hacimli ayrışan hisseler bir kere teknoloji hisseleri Reeder, M I A, Penta, Pasifik Teknoloji, bunlar ağır satış yediler. Ve Türk Hava Yolları, Pegasus, Limak bu yeni halka arz hissesi, Ereğli, Koza dün çok çıkmıştı. Bugün ona da satış geldi. Sasa bilanço açıkladı bugün. Aselsan, Astor, Şişe, Kardemir, Gübre ve tabii ki bankalar bugün hacimli negatif ayrışanlardı. Desteği kırdı sekiz bin yedi yüz ellideki, hafif altında kapattı. Şimdi yarın da acaba altında kalacak mı? Eğer altında kalmaya devam ederse sekiz bin beş yüze kadar gidebilir. Yukarıda sekiz bin dokuz yüz elli var. Bu da zorlanacağı seviye. Bugün en fazla satanlara baktığımızda tepede Deniz Yatırım bir milyar iki yüz seksen iki milyon liradan fazla ve H S B C yine sekiz yüz otuz yedi milyon liraya yakın nette satışı var. Q N B Finans Yatırım bugün yedi yüz kırk altı milyon liradan fazla alım yaptı. Q N B ne aldı? Astor, Oyak Çimento, Turkcell, Sahol ve C V K Maden aldı. H S B C ne sattı? Türk Hava Yolları, Aselsan, Garanti, Sabancı Holding ve Koç Holding sattı. Ve Deniz Yatırım ne sattı? Astor, Ereğli, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Binler Holding sattı. Para girişi olanlar Tüpraş, Aselsan, Ford Oto, Astor, Binler Holding, Akfen, Yenilenebilir Enerji, Sasa, Coca-Cola, M I A Teknoloji, Kuzeyboru. Bu para girişi olan hisseler mutlaka yükseleceği veya yükselen hisseler oldukları anlamına gelmiyor.
Para çıkışı olanlar Koza Altın, Akbank, Garanti, Sabancı Holding, Limak, Şişe, Bimaş, Turkcell ve Ereğli. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın tekrar görüşmek üzere.